Arkadaşlar bugün sizlerle yaptım, yapmadım oynayacağız. Ablam bana 5 tane soru hazırladı. Soruları bana soracak. Ben doğru doğru dürüst bir şekilde yaptım veyahut da yapmadım yapacağım. Göstereceğim. Hadi abla başlayalım sorularımızla.
Başlayalım.
Tamam hadi.
Hiç kopya çektin mi? Yapmadım.
Evet. Yapmadım.
Tamam. Arkadaşlarını birbirine düşürdün mü? Hadi hadi hadi.
Yapmadım.
Yaptın mı yapmadın mı?
Yapmadım.
Yapmadın.
Evet yapmadım.
Videonun öncesinde bana yaptım dedin.
Tamam arkadaşlar, evet yaptım ya.
Yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar olmaz yani, lütfen. Şimdi üçüncü sorumuza geçmeden önce bir daha yalan söylemek yok diyoruz.
Tamam.
Birine sebepsiz yere kızdın mı? Yaptın.
Evet yaptım.
Kime?
Kardeşime.
Niye?
Canım istedi, sıkıldım.
İyi aferin. Devam et sen böyle. Bir arkadaşını seviyormuş gibi yaptın mı? Ne o?
Yaptım.
Bakalım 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 bakalım.
Yaptım.
Yapmış arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Yaptım.
Hiç yakışmıyor. Şaka yaptım. <laughs> Ben ne yapmışımdır yani.
<laughs> Ablam da yapmış arkadaşlar. Son sorumuz değil mi?
Hiç bir şeyi ödünç almak yerine ödünç almadan aldın mı?
Yapmadım. Yaptım.
Yapmadım. Yaptın.
Yaptım.
Neyi?
Senin takılarından birini.
Bana. Bana bu yapılır mı arkadaşlar ya?
O da yüzükten birini.
Yok artık. Yok artık.
Ama geri koydum.
Tamam arkadaşlar, burada gerçekleri öğrendik. Neyse. <laughs> Bir dahaki videomuzda gerçekleri öğrenmek üzere. Şimdilik görüşürüz diyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.